Asıl engel bedenimizdeki bir eksiklik veya fazlalık değildir. Asıl engel kafamızda kendimize koyduğumuz sınırlar, korkularımız, insanların ön yargılarıdır. Bu etkinliklerin daha duyarlı ve daha erişilebilir, engelsiz yarınlara sağlam bir adım olması dileğiyle Engelliler Haftamızı kutlarım.
Evet, çok değerli kaymakamım, çok değerli eşleri, çok değerli hocalarım, öğrencilerim, çok değerli aileleri, çok değerli mesai arkadaşlarım. Bugün yine bir etkinlikte bir aradayız. Bugün öğretmenlerimizin, hakimlerimizin, avukatlarımızın, her meslek grubunun içinde engelli vatandaşlarımızın da olabildiği bir noktaya geldik. Tabii ki eksiklerimiz var ama nereden nereye geldiğimiz noktasında bir hatırlatma yapmak istedim ve bu konuda emeği geçen herkese de buradan bir kez daha üniversitem adına ve şahsım adına da teşekkür etmek istedim. Bu teşekkürün birazcık bir kısmı da beni ilgilendiriyor. Çünkü ilk Engelliler Kanunu'nun hazırlanmasında ciddi bir emeğimiz oldu. Bundan gurur duyuyoruz. İnşallah çocuklarımıza, gençlerimize bırakacağımız en önemli miraslardan bir tanesi de bu olacak aslında. Bunu da e, mezun olduğum fakültemde sizlerle paylaşmak istedim bir kez daha. Adil, eşit ve fırsat eşitliğine dayalı toplum için çalışmak önem kazanıyor. Bu yüzden üniversite olarak bizler Engelliler Haftası'nı sadece toplantı, sergi, konser ya da etkinlik olarak değil, eksikliklerimizi görme ve hizmetlerimizi geliştirme fırsatı olarak da değerlendiriyoruz. Buradaki gücümüz farklılıklardan değil, ortak hareket etme duygumuzdan gelmektedir. Özel gereksinimi olan evlatlarımızın sıklıkla maruz kaldıkları akran reddini önlemek ve farkındalık oluşturmak amacıyla ulusal düzeyde planladığımız Eylül Bebekler projesini hayata geçirdik. Down sendromu farkındalık gününde Engelleri Mutfakta Aşıyoruz etkinliği düzenledik.
Profesör Doktor Fuat Sezgin Merkez Kütüphanemizde görme engelli kullanıcılar için kitapların sesli okunarak kayıt altına alındığı Kitabımın Sesi Ol kampanyasını başlattık. Yükseköğretim Kurulu tarafından verilen Engelsiz Bayrak Ödülleri'nde son iki yılda önemli kazanımlar elde ettik. Erişebilirlikte Yeşil Bayrak, Turuncu Bayrak, Engelsiz Program nişanı almaya hak kazandı. Bunlarla da hep beraber gurur duyduk. Vicdanlarda ve gönüllerde olmadığı sürece hiçbir engel yoktur. Bugüne kadar birçok ilki ve yeniliği birlikte başardık. Engelsiz üniversite olma yolunda sizlerin desteklerini önemsiyoruz. İnsan değişime ve harekete önce kendisinden başlamalıdır. Bunu başardığımız takdirde üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun bulunmamaktadır. Sizlere inanıyor ve güveniyoruz. Etkinliklerin düzenlenmesinde emeği geçen dokuz Eylül Üniversitemizin, değerli ailemizin kıymetli fertlerine teşekkür ediyor. Sağlıklı günlerde tekrar buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Elinizle vurabilirsiniz. Bisiklet burada, size de bir yer.